Şu an Kocaeli Yenikent Mahallesi'ndeyiz. Kocaeli Ekmek ve Gül Kadın Dayanışma Derneği'nin e, kapısı şu an e, davullu zurnalı bir şenlikle açılıyor. Hadi izleyelim.
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir e, coşkuyla geldik buraya da. Bütün Yenikent duydu herhalde burada bir kadın derneği olduğunu. E, coşkumuz daima böyle olsun diyorum. Şimdi derneğin kuruluş aşamasında emeği geçen e, birkaç arkadaşımıza söz vereceğiz. Sonra da kurdelemizi keseceğiz. İçeride izleyeceğimiz bir sinevizyonumuz var. E, ve konuşacak çok şeyimiz var. Çok uzatmayayım. E, şimdi Didem'e bir söz
Kadınlar yan yana geldiğinde neler yapabilir göstermek için e, başta Yenikent olmak üzere Körfez'in Esentepe, Yavuz Selim, Çamlıtepe, Yenikent, Derince Esentepe mahallelerinde kapı kapı kadınlarla yan yana gelmeye çalışıyoruz. Çünkü kadınlar yan yana gelince neler yapabileceğini bizler biliyoruz, farkındayız. Bugün bu derneği bu şiarla açıyoruz. Bizler söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var diyerek çıktık bu yola. Bugün de bunun ilk meyvesini bu dernekle beraber elimize almış oluyoruz. Ee, ben şöyle bir bakıyorum, ee, dernek kuruluş aşamasında emeği geçen çokça kadın arkadaş var burada. Mesela Hatun Bulut var, onu buraya almak istiyorum. Böyle Bugün belki Antalya'ya taşındı ama bu sürece kadar her adımda bizimle beraber yürüyen Aynur ablamız var. Aynur Bulut burada. Yine, yine e, her kapısını çaldığımızda belki ya yapabilir miyiz acaba diyen ama bize inanmaktan da geri durmayan Salih ablamız da burada. Körfez Esentepe'den kadınları yan yana getiren, biliyorsunuz bizim bir kız kardeşlik köprüsü e, şiarımız vardı. Buradan e, Kobane'den Suruç'a e, bize misafir olan kadınları e, ziyarete gittik ve onun için kapı kapı gezen Körfez Esentepe'den Nurten ablamız da burada. Onu da böyle. Alevi Kültür Derneği'nden kadınlarımızı da onları yanımıza almak istiyoruz. Hep beraber keselim istiyoruz şelaleyi. Ee, bakıyorum şöyle bir. Derince Cemevi'nden, Erzurum Mahallesi'nden Şeker abla buradaydı. Göremiyorum. Geliyor, geliyor. Şeker abla. Ya kusura bakmayın. Ee, bu heyecanda, bu hengamede adını saymayı unuttuğum, hatırlayamadığım çokça kadın vardır muhakkak ama hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi hep beraber derneğimizi açalım istiyorum.
Umarım bunları kaydediyor ya. İşaret edemiyoruz ama. Kocaeli Ekmek ve Gül Kadın Dayanışma Derneği'nin kapısını açtık. Şu an yanımızda derneğin başkanı Didem Çelik var. Hemen mikrofonumuzu ona uzatıyoruz. Merhaba.
Heyecanlıyız. Yani bir yıldır uğraştığımız bir şeydi. Belki teknik arızalardan dolayı açamadığımız ama siz de gördünüz çok büyük bir coşkuyla Yeni Kent Mahallesi'nde böyle bir kadın derneği açtık. Aslında Yeni Kent'te, Derince'de açtık ama burası Körfez'in, Derince'nin birçok emekçi semtini kapsayan bir yer olduğu için merkezi bir yer olarak Yenikent'i düşündük. Zaten kadınlar da bugün böyle bir şeyin ihtiyacından, Yenikent'teki bu derneğin onların birçok ihtiyacını gidereceğinden eminler. Onun mutluluğuyla bizimle yan yana geldiler bugün.
Peki e, bu fikir nasıl ortaya çıktı Didem? Dernek fikri nasıl ortaya çıktı?
Dernek fikri şöyle, e, otuz bir Mart yerel seçimlerinde aslında kapı kapı gezerken kadınlar bir belediyeden ne bekler sorusunun cevabı olarak çıktı ve biz bu kadınlara, yani biz Yenikent'te erkeklerin gidebileceği bir sürü yer var ama kadınların sosyalleşebileceği hiçbir alan yok diyen kadınlara o zaman otuz bir Mart'ın ertesi günü görüşeceğiz dedik ve o kadınların kapılarını tekrar çaldık. Farklı sitelerde oturan, farklı hayatlar yaşayan kadınları biraz yan yana getirerek e buyurun, hepinizin sorunu aynıydı, hepinizin talebi aynıydı. Hep beraber bir şey yapalım dedik ve öylece yan yana getirdik kadınları.
Nasıl tepkilerle karşılaştınız peki? Kapı kapı dolaştık dedim bu süreçte.
Tabii ki bir ihtiyaç. Hiçbir kadın e, yani etnik kültürü, dili, dini, rengi ne olursa olsun hiçbir kadının e, aksi bir tepkisiyle karşılaşmayacağımız bir ihtiyaçtı. Sonuçta kadın olmaktan sorumlu kaynaklarıyla yan yana gelen insanlardı bunlar ve çok mutlu oldular. Bugünkü e, burada yan yana gelişleri de onları çok mutlu etti. Yani burada çok farklı dilden, dinden, kültürden kadınlar yan yana geldi. Çünkü yan yana geldiklerinde emek sömürüsünde, şiddeti, tacizi, tecavüzü de konuşacakları gibi eğlenebilecekleri de bir ortam vardı. Yani biz e, açılış esnasında da söyledik. Yani biz söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var dedik. Evet, e, her gün beş kadın öldürülüyor maalesef. Emek sömürüsünde belki en ağır şartlarda çalışıyoruz ama kadınların ismini mücadeleyle anacağız. O yüzden yan yana geliyoruz.
Peki neler yapacaksınız? Bundan sonrasını konuşalım. Şimdi ortak sorunlar etrafında aslında biz bu kadınlarla bir araya geldik ve bu dernek fikri ortaya çıktı. Bu süreç bu şekilde gelişti diyorsun. Peki bu sorunların çözümü ne, çözümü noktasında neler yapmayı hedefliyorsunuz?
Öncelikle e, şundan bahsetmek gerekirse bir kere eğitim programları üzerinden gideceğiz. Belki e, Esenyalı <laughs> Gülsuyu Gülen Su Kadın Dayanışma Derneği'nde de benzeri programlar vardır. Kadınların talepleri üzerinden aslında bu eğitim programlarının nasıl olması gerektiğini. E, örneğin bugün e, biliyorsunuz gündemde kadın istihdamı yasa tasarısı var. Bu paketle ilgili hızla mesela yan yana gelip e, üniversiteden bir akademisyenle kadınlarımızı, çalışan kadınlarımızı yan yana getirip ya bu ne getiriyor, ne getiriyor? Hani ev kadınlara müjde olarak sunulan bu şeyden ne çıkacağı tartışmayı planlıyoruz ilk icraatımız olarak. Bununla beraber kadınlar birçok kursta yan yana gelmek istiyorlar burada. Onları hızla planlıyoruz. İşte bağlama kursudur, takı kursudur, resim yapmak isteyen, okuma kursları isteyen, yazma kursları isteyen kadınlar var. Bugün aslında bu açılışta birazcık bunu da şekillendireceğiz. Yani ne istedikleri üzerinden bir planda çıkartacağız. Ama dediğim gibi öncelikli sorunları, hayatta karşılaştıkları ilk elden sorunlarının çözümleri nasıl bulacaklarını sordun ya, yan yana gelip neler yapabiliriz ve bunları e, akademisyenlerle beraber. Çünkü bizim üniversiteden belki bugün burada yoklar ama e, kadın hocalarımızı hem derneğimizin üyesi hem de sık sık kadınlarla yan yana gelmek istediklerini belirten hocalarımız var. Hızla onları yan yana getirip programlarını beraber çıkarmalarını sağlayacağız.
Ee, Kocaeli bütün kadınları Yenikent'teki, Derince Yenikent'teki e, Kocaeli Ekmek Virgül Kadın Dayanışma Derneği'ne bekliyoruz. Hep beraber üretip hep beraber mücadele etmeye çağırıyoruz.
Gelemeyen arkadaşların adına geldik biz buraya. Çok da mutlu olduk. İyi ki gelmişiz. İyi ki siz de dernek kurmuşsunuz. Ee, bundan sonra elleriniz birleştikçe daha güzel şeyler olacak, ben inanıyorum. Çünkü biz başardık. Bir buçuk yıldır bir e, derneğimiz var, aktif e, çalışıyor. E, dernekte genel e, anlamda işte kadınların e, gidebilecekleri bir kapı. E, çalışan kadınların akşamları işte çocuktu, yemekti, e, onun dışında hani ne yapabilirim e, dediği zaman e, kendini dışarı attığında açılabilecek bir kapı. E, onun dışında bir e, sürü etkinliklerimiz var. E, mesela bu kadın sağlığı etkinliklerimiz var. E, onun dışında işte çocuk anne ilişkisi etkinliklerimiz var. E, sinema film gösterimleri yapıyoruz. Folklor kursları. E, herkesin e, böyle hani ben ne yapabilirim, acaba ben de şunu yapabilirim mi dediğinde orada mutlaka kendine yapabilecek bir şey buluyor kadınlar.
Öncelikle hayırlı olsun diyorum. Başarılarını diliyorum öncelikle. Ee, ben bir ev kadınıyım. Kendi kendime evde uğraşırken bu derneğimizi arkadaşlar açtı ve beni çağırdılar. Ee, gittim derneğime. Çok sevdim ve evimde işim varken, ha, yani iş, habire temizlik iş yaparken e, derneği tanıştıktan sonra e, hiç evde işi gözüm görmedi. Kapatıp de, hani evimi başka bir gün yaparım diye işimi, temizliğimi e, derneğime gideyim. Dernekte neler oluyor? Yani bu şekilde olursak zaten e, ikinci evimiz olarak orayı görmemiz lazım. Beraber birlik olmamız için. Birbirimize güvenmemiz gerekiyor arkadaşın dediği gibi. E, her ne taraf hepimiz bir tuğla korsak, herkes bir tuğla korsa kesinlikle derneğimiz ayakta kalır ve kadınlar da özgürlüğünü alır bu arada.
Yani ben gerçekten çok merak ettim. Böyle şeylere de hani şeyi seviyorum, böyle faaliyetlere. Çünkü evde ev işleri insanı, kadınları bunaltıyor. Çocuklarla uğraş, ev işiyle uğraş. Yani yani günümüzün hastalığı depresyon.
E şimdi burada
<laughs> Yani depresyondayım diye <laughs> bir şey kalmaz yani, çok güzel bir şey yani.
Alevi Kültür Derneği e, Yönetim Kurulu ikinci Başkan Yardımcısı Aysel Ersoy.
Neler hissediyorsunuz? Dernek açılışına geldiniz.
Bir kadın kadın adına çok duygulandım. E, bu derneklerin devam etmesini istiyorum. Bu derneklerde eşitliğin, kardeşliğin, sevginin, barışın olacağına inanıyorum. İnşallah olacak.
El ele, kol kola, can cana, ekmek gül değil, kadın kadın diyoruz. Ekmek gülden hariç kadın diyoruz, sevgi diyoruz, barış diyoruz. Sevginin olmadığı yerde ekmek de olmuyor, gül de olmuyor. Önce sevgi, önce barış, yurtta barış, cihanda barış. Adımız barış olsun, sevgi olsun diyorum. Tüm e, kadınlarımıza barış içinde, birlik, beraberlik içinde bu derneklerin çoğalmaları için gerekeni yapmalıyız diyorum.
Yanımızda Esenyalı Kadın Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyesi Çilem Tekalmaz ve Cihangül Bektaş var. Hemen mikrofonumuzu onlara uzatalım. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Neler hissediyorsunuz? Siz de geçtiğimiz yıl bir dernek açtınız, faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz. Nasıl bir duygu?
Ee, zaten takip ediyoruz da e, bir kere çok güzel bir duygu. Biz açtığımızda da böyle hem heyecanlıydık hem acaba yapabilir miyiz e, şeyi vardı. E, şimdi artık onları açtık. E, yeni yeni dernekler kuruluyor. Onlar da şimdi eminim yapabilir miyiz diyorlar. Biz de onlara yapabilirsiniz demek için geldik bugün.
Evet, onların heyecanını paylaşmak için geldiniz.
Aynen, yapabilirsiniz, hiç e, umutsuzluğa kapılmayın demek için geldik. Biz de buradayız, sizi takip ediyoruz demek için geldik. E, ayrıca zaten e, Kocaeli'nin bu kuruluş sürecini işte e, takip ediyoruz da e, Ekmek Gül dergisinden, e, televizyondan da takip ediyoruz. E, ben çok heyecanlandım. İ- İki gün önce haber verdi arkadaşlar. Dediler Kocaeli artık açılışını yapıyormuş. E, ben çok heyecanlandım. Dedim evet gitmeliyim. E, Cihangül ablayla bastık geldik. E,
Peki biz kadınlar yaşamın her alanında her türlü zorlukla başa çıkmak durumunda kalıyoruz. Peki böyle bir dönemde bir kadın derneğinin açılıyor olması, hele ki Kocaeli'de ilk kez bir kadın derneği açılıyor. Sizce nasıl bir önemi var bunun?
E, çok büyük önemi var. Bir kere e, burada e, gerçekten güvenmeyi öğreniyorsunuz. Ben kendi adıma öyle söylüyorum. E, ben dernek açıldıktan sonra inanılmaz bir e, değiştim. on beş yıldır oturduğum mahalledeki komşularımı tanımıyormuşum. Yani aynı mahallede, aynı sokakta oturduğum komşularımı tanımıyormuşum. Şimdi koşa koşa gidiyorum. İşte diyorum, ha bugün Cihangül abla dernekte, işte bugün e, arkadaş dernekte işte ne yaptılar, ne ettiler. E, hep beraber işte bütün e, tabii ki de zor yaşam bizim için, çok zor. Hele hele kadınlar için. E, bir de çalışıyorsanız, ben bir de çalışan bir anneyim. E, çocuk var, ev var, e, eş var malum, iş var. E, bütün bunlardan e, hep ayrı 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 işte şurada şu, şu gün şunu yapacağım ama bak yarın yapmayacağım, yarın derneğe gideceğim. E,
Özellikle lafını bölüyorum ama özellikle çalışan kadınlar çocuklarına bak, yani çocuklu ve çalışan kadınlar çocuklarını bir yere bırakamadıkları için, çünkü kamu kreşleri biliyorsunuz tek tek kapatılıyor ve hükümet bu yönde bir adım da atmıyor kadınların taleplerine rağmen. Ee, Bu şekilde bir araya gelmeleri de çok güç bu yüzden ama dernek herhalde bunu biraz kırıyor, öyle değil mi?
Kesinlikle kırıyor. Yani her gelen kadın orada mutlaka bir şey söylüyor. Yani neden diyor, en azından sorgulamayı öğreniyor. Yani neden peki bu e, sistem bana çocuğu yaptırıyor? Tamam, iyi güzel. E, çalışmak da zorundayım. Çünkü asgari ücretle geçiniyorum. Ama çocuğu da bırakabileceğim herhangi bir kamu e, şeyi yok, e, kreşi yok. Özeller zaten malum, bizlerin yapabileceği bir şey yok. Yani oralara gidemeyiz, mümkün değil. E, onun e, ne yapabilirim'i sorgulamaya başlıyor. Yani benim de çocuğum var. Evet, e, ben e, asgari ücretle geçiniyorum ama e, ben de çocuk doğuruyorum, anneyim. Yani benim de çocuğu bir yere bırakmam lazım ki çalışabileyim. Yani bunu sorgulamaya başlıyor. Aslında en önemli olan şey de bu. Kadın sorgulamaya başlarsa birçok şey değişir.
Ki dernek buna ön ayak oldu.
Kesinlikle.
E, Valla ben kendim derneğe nasıl bir ev hanımıyım ben. Çoluk çocukla evde temizlikle, daha doğrusu temizlik hastası gibi bir şey. Sabah kalk aynı şeyler hep. Bir gün arkadaşlar beni çağırdı derneğimize. Esenyalı Pendik Dayanışma Derneği, Esenyalı Kadın Dayanışma Derneğimize. Ee, gel buraya dedi, ya hep ev işi ev işi nedir, nereye kadar yapacaksın falan. Biraz dedi gel neler oluyor neler bitiyor öğrenelim, beraber paylaşalım falan. Birkaç sefer gittim. Ee, ilk başta gittiğimde çok tereddütlüydüm. Hani biraz zor buralar, ayakta olmaz, durmaz falan, yapamayız. üç beş kadındık zaten. Sonra alışkanlık oldu artık bende. Ne kadar karamsardım ama gene de gidiyordum ama. Gittiğime rağmen bir şeyler oldu. Baktım hep beraber bir şeyler yapmaya başladık. üç beş kadın oldu, on kadın. İşte böyle ilerledik. Ee, destek olduk birbirimize. Her birimiz bir şeyler yaptık derneğimize. Evimizde fazlalıkları ya da durumu olanlar alıp da getirdi. Derneğimizi bu şekilde kurduk. Ee, ve çok güzel, çok da heyecanlı oldu ve çok da mutlu olduk. Neden dersin? Çünkü hep kadınlar eziliyor. Hep kadınlar fedakarlık yapıyor. Kadınlar günahkardır. Kadınlar her zaman haksızdır. Hiçbir yönü, haklı yönü yok. Haklı bile olsalar hiçbir haklı yönü yok. E buna dayanarak da çok üzüldüm. Yaparız. Hani bu öfkeyle de kalktım. Yapalım, neden olmasın falan hep.
Peki senin gibi yani senin gibi düşünen ve belirli kaygılarla aslında yaşamaya çalışan kadınlar var ve bugün buradalar. Peki onlara söyleyecek bir sözün var mı? Bir adım attılar sonuçta bu derneğin kapısını belki de çok güzel yarınlar açıyorlar. Neler söyleyebilirsin? Onlara nasıl bir mesaj ileteceksin?
Ee, onlara birlik ve beraberlik, el ele, omuz omuza. Eğer birlik olursa, beraberlik olursa, birbirlerine güvenme şeyi olursa kesinlikle kaldırırlar, kesinlikle ayakta dururlar. Yaparlar, başarırlar ve kadınlar başarır her şey isterse.
Peki.
Ee, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ee, umarım gerçekten yeni yarınlara açılır, birçok kapı açılır. Ee, ben bunu gerçekten inanıyorum yani e, hiç şüphesiz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Yıldız Çakmak, Çamtepe'de oturuyorum. Ev hanımıyım.
Evet.
Ve e, bu derneğin gerçekten açılışında e, yani çok e, sevinerek geldim biliyor musun? Kızımla beraber. Gelelim dedim yani bu bizim içindir.
Nasıl öğrendiniz peki derneğin açıl- açıldığını?
Gözde, Gözde sağ olsun kızımız geldi bize söyledi. Kızım da bu hafta sonu evde olduğu için beraber geldik. Çünkü çalışıyor kızım, ben onun çocuğuna bakıyorum. Geldik beraber ama çok yani gerçekten memnun oldum. Ee, ben bu dernek yani bayanlar için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hep bir araya geliyoruz. Bir de ben Hayat T V'de e, Ekmek ve Gül programında kadınların sorunlarını gerçekten dile getiren tek kanaldır. Başka hiçbir kanal ilgilenmiyor kadınların sorunlarıyla, biliyor musun?
Ve programın da aslında Ekmek ve Gül programının adıyla da açılmış bir dernek bu.
Elbet, elbet tabii ki muhakkak da yani ben gerçekten çok mutlu oldum böyle bir derneğin açılışı olduğu için. E geldik arkadaşlarla sağ olsun dostlarla beraber açıldı. Sevindik yani ince, inşallah e, hayırlı olur.
Derneğe gidip geleceksiniz yani.
Evet, muhakkak gelirim tabii.
Etkinliklerin bir parçası olacaksınız.
Hafta sonu ancak gelebilirim de toruna baktığım için zaman pek
Peki torununuzla da buraya gelebilirsiniz.
gelebilirim. Tabii zaman oldukça gelirim.
Tanıyalım.
Ben Nezaket Bektaş, Körfez'de oturuyorum.
Nasıl haberiniz oldu derneğin açılışından?
Derneğin açılışından arkadaşlarımız, evrensel okuyucularından aldığımız haberle geldik. Burada bulunmaktan çok mutluyuz.
Kocaeli'de ilk defa bir kadın derneği açılıyor. Öyle değil mi?
Evet, özellikle Körfez olarak ilk defa, ancak Kocaeli il genelinde daha önce olduğundan çok emin değilim. Ama Körfez olarak ilk defa bir kadın derneğinden, dayanışma derneğinden e, ilk defa bahsediyoruz.
Peki neler hissediyorsunuz? Böyle bir derneğin var olması size güç veriyor mu örneğin?
Tabii ki güç vermez olur mu? Öncelikle bir dayanışma, dostluk, bir arada olma, e, kadınları evlerinden dışarıya çıkarabilme. E, ilk etapta bu çok güzel bir şey. E, özellikle kadınların sosyalleşmesi adına önemli bir adım.
Evet, kadınlar belki de çocuk bakmaktan veya ev işi yapmaktan, çalışmaktan dolayı bir araya gelemediklerinden yakınıyorlar. Aslında bu biraz da derneğin varoluşu kadınları bir araya getirmek için bir neden de olacak.
Çok doğru söylüyorsunuz. Buraya geldikleri zaman hatta burada okuma günlerimiz, kitap okuma günlerimiz, e, düzenli gazete e, aboneliği olabilir. E, artı tiyatro etkinlikleri, çeşitli sinema etkinliklerine birlikte katılma. E, hatta hatta belki buraya yazarları bile çağırabiliriz. Ne yani bunlar hepsi olabilir tabii ki, yani bunlar için elimizden gelen bütün gayreti de gösteririz mutlaka.
Evet, beklentilerim bunlar diyorsun.
Yapabileceğimiz ne varsa.
E, kadınlar için, kadınların daha e, umutla bekleyebileceği güzel bir gün, güzel bir gelecek için.
Biliyorsunuz biz kadınlar e, evde, işte, sokakta, yaşamın her alanında şiddete maruz kalıyoruz, tacize, tecavüze maruz kalıyoruz. Sırf seviliyoruz bahanesiyle öldürülüyoruz belki de ama hükümet, yargı biliyorsunuz e, buna bunun çözümüne yönelik bir adım da atmıyor. Peki e, buna ilişkin, bu soruna ilişkin e, hali hazırda var olan ve uzun yıllardır çözümü noktasında da hiçbir şey yapılmayan bu soruna ilişkin dernek ne yapabilir? Bir öneriniz var mı? Ne yapmasını istersiniz?
E, dernek şöyle bir e, faydası olabilir. <clears throat> Özür dilerim. E, belki de derneğin kadınları bilinçlendirme noktasında büyük bir etkisi olacak. E, herhangi bir e, kadına taciz, şiddet e, gibi bir olayda maruz kaldığınızda başvuracağınız yasal e, yolların neler olduğunu kadınlara bunu bilinçlendirmek. Yani biraz da onlara o cesareti verebilmek aslında. Her şeyden öte yasal e, süreci anlatmaktansa kadınlara e, ben varım diye onlara o cesareti onların içinde onları dışarıya vurabilmesini sağlamak. Aslında bütün kadınlar çok cesaretlidir. Ama onu önemli olan onu dışarıya çıkarabilmek. Yani derneğin amacı işte odur. O noktada faydası olacağına inanıyorum. Ee, yoksa herhangi bir avukata gittiğiniz zaman size zaten yasal yolları mutlaka gösterecektir de aslında önemli olan kadına o cesareti e, verebilmek, içindeki o cesareti ortaya çıkarabilmek olacak.
Peki Kocaeli'li kadınlara buradan mesajınız nedir?
E, bütün kadınların her alanda dayanışma içerisinde olmasını ümit ediyorum. E, bunu diliyorum. E, bunu mutlaka bir dernek çatısı altında olması tabii ki çok önemli. Ama e, önemli olan bir araya gelebilmek, e, dertlerimizi, beklentilerimizi, umutlarımızı dile getirebilmek. Ama mutlaka tabii ki derneğimize de gelmelerini bekliyoruz.
Bir ev kadınının yaşamının sınırları mahallenin en öte ucundan dönülen köşeye kadardır. Günü kalabalık, sabahı telaşlı, akşamı ise yorgundur. Zamanı saatler değil, kocanın işe, çocuğun okula gittiği, yemeğin ocağa, ütünün pantolona, camın beze değdiği anlar belirler. yirmi dörde değil yani. Aileye, akrabaya, komşuya, işçi ise patrona bölünür saatlerde bir kendine bölünmez. Ev ve bakım işlerinden daha nankör bir iş yoktur. Her gün başa döner. Her akşam, ertesi gün aynı şeye uyanmak üzere yatarsın. Bu yüzden değişiklik yeni zorlukların adıdır çoğu zaman kadın için. Olmayanı olur yapan, eksiği tamamlayan, yetmeyeni yetiren kadınlardır çünkü.
Evet, dünya kadınların emeği üzerine kurulu. Bu emek, görüneniyle, görünmeyeniyle bu koca emek, dünyanın nasıl döndüğünü belirler. Yok sayılan, değersizleştirilen, hor görülen emeğimizi artık kadınlar için daha yaşanır bir kent, yaşanır bir ülke, yaşanır bir dünya için harcıyoruz.
Her yerde, Türkiye'nin her tarafında bu derneği açabiliriz. E, bütün kadınları davet ediyoruz. Herkes kendi bölgesinde, kendi il ve ilçesinde çalışmalara başlamasını istiyoruz. on kişiyle başlayacağız. yüz, iki yüz bu ve daha sayımız artacak yani. Ben bunun kanaatindeyim. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Açılacak derneğimiz. Çok mutluyuz. Başka diyecek bir şeyim yok. Herkese teşekkür ediyorum.
Vallahi ben inadına isyan diyorum, inadına birleşelim diyorum, inadına özgürlük diyorum. Bütün kadınlar birleşelim diyorum.
Hadi Kadınlar Derneğimize, derneğimizi kuruyoruz. Ee, bütün kadınları da bekliyorum. Herkese de teşekkür ediyorum.
Daha önce böyle bir derneğe katılmamıştım, duymamıştım da. İyi ki gelmişim. Biliyorsunuz ilk defa katıldım. Bence de açılması gerekiyor bu dernek.
Bu yola başlarken aslında yola çıkarken çok büyük kaygılarla yan yana geldik. Acaba yan yana gelebilecek miyiz? Bir şeyler paylaşabilecek miyiz? Veya ne kadar yol yürüyeceğiz diye adım attık. Ama o adım derneğe doğru çok emin bir şekilde ilerliyor ve biz aslında inanıyoruz. on kişiyle başladığımız, belki burada olmayan birçok arkadaşımız, fabrikalarda çalışan arkadaşlarımız da mevcut ve yan yana gelemiyoruz belki bugün ama inanıyoruz biz bir gün yan yana geleceğiz. <laughs>
Biz Kocaelili kadınlar olarak dayanışmanın tohumlarını yerel seçim sürecinde attık. Uğradığımız şiddeti, aşağılanmayı, yoksulluğu ancak dayanışmayla aşarız dedik ve başladık kapı kapı dolaşmaya. Hatun, Nurten, Aynur, Yaprak derken bir baktık onlarca kadın ortak bir türküyü tutturmuşuz. Yenikent, Körfez, Esentepe mahallelerinde dört duvar arasına sıkışmış hayatlarımızı dernek fikrinde buluşturmuşuz. Kurtlarımızı döktüğümüz bir şenlik yapmış, batsın bu dünya biz yenisini yaparız deme gücünü kendimizde bulmuşuz. Ve şimdi kabuğumuzu kırma zamanı. Dert ettiğimiz, aşılmaz zannettiğimiz her türlü sorunla birlikte baş etme zamanı. Ellerimizi birleştirme zamanı. Derneğimizin kapısını açma zamanı. Kocaeli Ekmek ve Gül Derneği'nin kapısını açarken umudun, dayanışmanın, birlikteliğin de kapısını açıyoruz. Yapacağımız etkinliklerle, eğitimlerle bu kentte, bu mahallede kadın dayanışması nasıl örülürmüş göstereceğiz. Çünkü güçlüyüz, çünkü cesaretliyiz, çünkü yetenekliyiz. Çünkü söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var.